Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şey oldu. En sonunda arabam hazır. Onu alacağız. Yanımda oyun kuşu Önder var. Önder arkadaşım yanında. Sağ olsun. Elim havada kaldı Önder.
Beraber. Fark etmedim.
<laughs> Neyse.
Pardon bro.
Önder'le bugün arabayı almaya gideceğiz. Yaklaşık biliyorsunuz otuz gündür arabam yok. Sağ olsun Önder de bugün geldi. Bugün diyorum, dün geldi. Bana yardımcı olacak, oraya götürecek beni. Gerçi Semih de getirebilirdi ama dedik Önder'le hem gidelim hem bir şeyler yeriz belki. Hem de hani e, toparlayamadım ya.
Vlog tarzında böyle dostlar. Gideceğiz, arabayı göreceğiz orada. Alacağız, getireceğiz. Hepsini sizlerle paylaşacağız dostlarım. Şu aslanımı da göster.
Çavuş seni çok sevdi Önder.
Şu, bu videoda da aslanımız bir çıksın. Böyle dost olduk onunla dostlarım.
Ama güzel bir köpek değil mi Önder ya?
Çok çok vallahi çok.
Valla Çavuş benim için çok ön, özel bir köpek.
Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Hadi gidelim arabayı alalım.
Hadi gidelim. Bu arada, bu arada bu arabayı sonra yaptıracağım arkadaşlar. Şimdi önce bir arabamızı alacağız.
Onun da muhabbetini yolda yaparız.
Ö- Önder.
Bak Mırmır ne yapmış benim kaputu göster.
Aa çıkmış.
<laughs> Mırmır.
Önder ben süreyim mi?
Sen mi sürmek istiyorsun?
Ha, şaka yapıyorum ya.
Tamam.
Ne tepki vereceksin diye bak.
Sürmek istiyorsan sür bro. Şoförlüğüm var biliyorum.
Brocum o konforlu arabaya binmeyeli çok oldu be Önder kardeş.
Bak Zeynam'ı göster, Zeynam'ı. O da benim Zeynam arkadaşlar.
Kaç yaşında? Aha bu da gelmek istiyor.
Şu an bir buçuk yaşında.
Git git. Şişt. Gördün mü ne yapıyor? Gelmeye çalışıyor bu.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Önder'le gidiyoruz. Arabayı alacağız. Dursun Bey'de bir çorba içeriz.
Kanka arkada hayvan olmasın.
Hayır hayır.
Çıkacağım şimdi.
Korna çal.
Mırmır nerede?
Tamam sen geç, bir şey olmaz o. Mırmır burada değil, oradadır. Şimdi gidiyoruz, inşallah arabayı alacağız. Bir aydır bıktım arabasızlıktan.
İnşallah aynen.
Gerçekten çok zor.
Dostlarım size bir şey diyeyim mi?
De inansın herkes.
Yani Eren'in yaşadığı hayatı burada gelip bizzat gördüm. Gerçekten hiç kolay değil yani. Çok zor. Araba yok, bir şey yok. Ormanın ortasında adam, su yok, su. Su yok, düşünün yani.
Evet. Ya millet
O yüzden onu yap, bunu yap gibi yorumlar geliyor. O kadar kolay değil arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz kadar kolay değil. Ama toparlayacak inşallah.
şey bir de inşallah arkadaşlar bir de aynı Önder gibi herkes elini taşıp altına koyup gelip burada yardımcı olabilir. Hani yazarak değil de.
Yani yazan on kişilerin bir tanesi biraz destek, hani böyle yardım amaçlı bir şeyler yapsa o zaman anlarım. Eyvallah derim. Nereden gidiyoruz bro?
Sol.
Soldan.
Önder on üç kere girdin çıktın. Dördüncü gelişin hala öyle.
Ne bileyim, belki bu sefer aşağıdan gitmek istersin, ormandan.
Bu arada Önder e, benim sıradan bir takipçi değil. Bizim Önder'le e, yani YouTube haricinde de oturup konuşabilip derdimi anlatabildiğim birisi.
Dostluğumuz var artık. Aynen.
Ve bana hem manevi yönde de çok destek olmuştur zor zamanlarımda.
Hep olmak istemiştir hem de maddi yönde. Yani öyle düzgün bir dost.
Arkadaşlar Eren benim sevdiğim bir karakter. O yüzden böyle aramızda yakınlaşma oldu. Güzel bir arkadaşlığımız oldu. Ben bu durumdan çok memnunum yani. Şu an ben de geldim, hava alıyorum. Doğanın içinde geziyoruz.
Evet.
Hayvanları seviyorum. Ben de rahatlıyorum burada.
Şimdi Önder biraz yolu çekelim, oradan da alıp arabayı gelelim bu sefer.
Aynen, orman yolunu da çekelim. Bro inşallah araba da güzel olmuştur ya.
İnşallah.
Şimdi arkadaşlar arabayı biz de görmedik. Eren de daha görmedi.
Yo ben gördüm. Gördüm de son halini görmedim.
Son halini görmedin. İnşallah güzel olmuştur.
Ben nasıl bir halini gördüm biliyor musun? Far yoktu.
Hı hı.
Arka stop farları yoktu.
Hı hı.
Ee, başka kapı yürüyen aksamı iyiydi.
Yürüyen aksamı nasıldı? Hı hı.
Motoru iyi. Araba bir yıl yatmış bir araba.
Hı hı.
Semih bunu kendine almış toparlamak için.
Hı hı.
Ama orada durmuş. Sonra benim de arabam gidince bana toparladık o araba. Yani bu araba bize yetmiş bin T L'ye geldi.
Ya benim isteğim şu anda fiyatı uygun. Fiyatından yana sıkıntı yok. İşini görsün. Yani hemen bir arıza yapmasın.
İnşallah.
Üst üste aksilikler yaşıyorsun zaten. En azından şu araba biraz bir, bir yıl şöyle bir götürse seni.
Ama aynen Önder, Şahin'den büyük şey beklemedim yetmiş bin alınmış bir arabada.
Ya öyle. Tamam, ufak tefek tabii ki sıkıntılar çıkabilir de tutup da bunun gibi yanmasın yani.
Aynen. Yok yanmaz yanmaz. Tesisatı yeni yapıldı.
Anlatabiliyor muyum?
Bu arada tesisatı falan yeni yapıldı bu araba.
Doğan'ın değil mi?
Hı hı.
Şey, Şahin işte ya, aynı.
Şahin ya, Doğan değil. İkisi de aynı şey gerçi.
Aynı. Şeyden de bahset Eren. Minibüsü ne yapacaksın? Şimdi kümes kümes yapacağın sananlar var.
Minibüsü yaptıracağız.
Yazıyorlar, ben görüyorum.
He.
İşte satacağım mı, toparlayıp kullanacağım mı, ondan bahset.
Arkadaşlar minibüsü şu an bir sıkışık durumdayım. Yavrularımız öldü. Veterinerdeki yavrularımız öldü. Dün video paylaştım hatta ama kaldırmam gerekti. Bazı bir noktada hata yapmışım.
Hı hı.
Yavrularımızı veterinerde kaybettik. Üstüne üstlük veteriner bize yaklaşık otuz altı bin T L bir fatura çıkarttı.
Evet.
Bu da gerçekten astronomik bir rakam.
Hem yavrular öldü hem bir sürü para çıktı. Çok zor ya, çok zor.
Biz de dedik ki veterinere hani bu kadar paraya ne yaptın? Çünkü biz buraya bir abimizin tavsiyesiyle gittik. Normalde benim kendi kullandığım bir veteriner değil ya da bir onun. Fiyatı biraz pahalı bulduk. Hem de yavrular öldü. Ben yavruları götürdüğümde kötü bile değildi.
Hı hı.
Bu şekilde biraz yine içeri girdik. O yavruların yerine yeni yavrular aldık. Yeni yavrular bulduk. Hatta belki büyük bir ihtimal Önder Ramborlu erkek yavrusunu birliği İstanbul'da bir abize teslim edecek.
Ben İstanbul'a dö- döneceğim için arkadaşlar birini götürme ihtimalim var teslimata.
Evet, belki ikisini bir gün bir dişi daha bulabilirse belki iki yavru götüreceğim.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuç olarak minibüsü aklındaki neyin minibüsü?
Yaptıracağız bunu.
Yaptırıp kullanmak değil mi?
Yaklaşık bir kırk bin T L, kırk beş bin T L'lik bir masrafı var.
Hı hı.
Sence onu yaptırıp kullanmak mı iyi?
Kullanmak iyi çünkü satsan e, değerinden çok düşük bir fiyata gidecek.
Evet.
Onu toparlayacaksın. Ona mamalarını koyabilirsin. Köpek taşıyabilirsin.
Evet.
Toparlayıp kullanman en mantıklısı.
Sonra da Şahin'i satarım.
Yani ikisi de dursun ya.
Ya da ikisini bir birleştirir satar, başka bir şey alırım. Ya nasıl dursun?
Dursunlar şimdilik.
on iki bin birinin sigortası çıkacak. on bin.
Hayır, şimdilik ilk etapta diyorum. İkisi de bir içine sinsin, sağlam olsun.
Ha ha. Tamam tamam.
Sonra he, verirsin.
Toparlayacağız onları. Şimdi arkadaşlar artık devam ederiz. Oraya gidince ilçe merkezine.
Arabayı çekeriz. Aynen, orada arabayı çekeriz.
Önder'le yemek yemeye geldik. Sağ ol reis, nasılsın? Ya seni de çektim. <laughs> Ha çektim ya nasıl? Önder'le böyle yemeğe geldik. Önder şöyle. Çorba içiyor Önder. Dursun Bey çorbası.
Afiyet olsun dediğinizi duyar gibiyim. Sağ olun arkadaşlar.
Ben duymadım, sen nasıl?
Beraber, beraber olsun. Beraber olsun.
Susam. Ben duymadım, siz nasıl duydun? <laughs> Neyse yemeğimizi şimdi yiyeceğiz. Ben de tavuk söyledim kendime. Allah'ın izniyle. <laughs> Niye niye? Arkadaşlar Önder'i çay içmeye getirdim Ada kahvesine. Daha doğrusu o beni getirdi.
Bak şeyi çek, göleti. Gölet midir artık, havuz mudur?
Burada balıklar var içinde.
Çok güzel. Ördek de var. Ördek de var.
Gölet var. Burası Dursun Bey arkadaşlar. Balıkesir Dursun Bey.
Gayet güzel bir kasaba arkadaşlar. Güzel, aradığı her şeyi var.
Sen niye bağırıyorsun?
Eren'e kaç? Kaç kilometre?
Bir dakika, sen neden bağırıyorsun bana?
Bağırmıyorum ya, sesim, rüzgar var ya, sesim gelsin.
Anladım. Gelir gelir.
Eren'e yirmi dakika falan burası. Gayet güzel.
yirmi beş dakika ya.
yirmi yirmi beş dakika aynen.
beş dakika beş kilometre demek. yirmi beş kilometre. yirmi beş geliyorsun, yirmi beşte gidiyorsun.
Yolumu falan çek. Gayet güzel bir yer yapmışlar.
Bizim için ha, kırmızı halı koymuşlar Önder. Bunun içinde büyük koy balıklar da var. Ördekler de geziyor. Bakın ördekler var orada.
Ördek yuvası bile var.
Galiba balıklar da aşağıda bak, yüzüyor bak.
Telefonu düşürme bro.
Bak bak bak.
Bak zaten her şeyin aksi gidiyor.
Oo sen ne diyorsun? Akli dengemi atlarım o suya.
<laughs> Telefon suya gidiyormuş şimdi.
Suya da atlarım bro. Videonun konusu.
Fındığı çek, bak bak. Fındık var.
Fındık gel. Ay babam, küçük fıfının değişik bir versiyonu.
Ee, gel. Gel. Bak senden kaçtı bana geldi, gördün mü?
Siz. Evet. Ay babam ay. Al kucağına, al kucağına hisset.
Hadi çayımızı içelim.
Tamam gel.
Önder'cim. Dursun Bey'in çayı çok meşhurdur.
Video mu açtın?
Aynen. Ben ansızın açarım. Arkadaşlar böyle çay söyledik. Biraz burada ısınacağız. Çok soğuk bir hava var burada. Sonra arabamıza bakacağız. Gidip göreceğiz. Ondan sonra da büyük bir ihtimal eve geçeriz. Araba burada durur.
Hı hı.
Önder beş altı gün daha burada durmayı düşünüyor arkadaşlar.
<laughs> Yok o kadar değil.
<laughs>
Ama bu akşam da kalacağım öyle gözüküyor.
Evet kalacak. Ömer'e bir de Önder'e bir de mangal yapacağız.
İnşallah.
Ömer iyiydi ama saf çocuktu Önder. Arkadaşlar bu arada Önder'in videosunu izlediniz mi sosyal medyada dolaşan? <laughs> Boğa kola kovalamış Önder'i. <laughs> Önder kaç Önder?
Gerçek sanacaklar ya.
<laughs> Şaka ya. Ha benim manyak olduğumu çoğu biliyor bu. Araç bu. Merak edenler varsa tabii ki yetmiş bin T L'ye topladığımız bir araç. Bunu idareli kullanacağız. Sağa sola gitmek için.
Yani ayağını yerden kessin ya.
Aynen böyle bir Şahin işte.
yetmiş bin liraya şu anda motor yok yani. O yüzden çok güzel.
Evet. Ama bu arabanın motoru iyi. Ya biraz masraf edilse toparlanır da ben uğraşmam bununla ya.
Hı hı.
Şöyle bir araba. Maalesef Semihgil yok. Namaza gitmişler. Zaten burada çok duymayacağız. Hani arabayı merak edenler varsa dün araba muayeneden geçti. Artık binmeye hazır halde. Böyle de bir motoru var. Sonra zaten detaylı çekeriz. Önder şimdi Shelby almaya gidiyoruz bu.
Aynen. Bunu sonlandıralım.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Dostlarım şimdi İzzettin Ünser'in evine geldik. Önder'le.
Merhaba arkadaşlar.
Shelby'yi alacağız. Buz gibi değil mi Önder?
Vallahi soğuk. Üşüdüm ben, kapşonu çektim. Hava soğuk.
Şurada traktör var. Herhalde ev bura. Burası İzzettin Gil'in kendi evi değil. Burası herhalde akrabasının evi falan. Şimdi
Şimdi anlayacağız.
aynen biz de bilmiyoruz. Tabii ben Shelby'yi de merak ediyorum şu an. yedi ay sonra ilk defa göreceğiz ve alacağız.
Bura mıymış?
Buralardan biri. İzzettin! Aha bura bura. İzo!
Pipi gibi bir şeyler var herhalde burada.
Baskın polis!
Bak bak şunların tipi çek.
Göremiyoruz ki. Aha. Bunun arabası da yok burada.
Hı.
İzzettin Ünsal.
Yok yok. Vay Shelby'ye bak bak. Ha? Görüyor musun? Shelby'ye bak. Vay babam havlıyor ha.
Kapalı mı?
Kapalı kapalı. Ha dur. Burada da köpekler var. Bana da havlıyor ha.
Vallahi.
Shelby benim lan benim. Seni ben ürettim oğlum.
Hani nerede İzzettin?
Bilmiyorum, dur arayacağım. İzzettin Bey teşvik etti. Bak park ettiği yere bak.
Ne olacak bura? Köy yeri. Bulduğu yeri koyar.
Vallahi. Yani şu ev ne güzel değil mi?
İstanbul gibi değil ki.
Bunu şu evin önüne bak, yanına bak.
İstanbul'da park edemiyoruz. Evet.
Ne kadar enteresan değil mi? Hoş geldin İzo. İzzettin bayağı bir bağırdın, çağırdın. Yok ben senin drone'unu falan düşüneceğim mi bilmem ne hareketler falan.
Abi sabahtan beri azarladın beni zaten. Söylemedin laf kalmadı, ne yapayım?
Ya şakasını yapıyoruz. Hoş geldin. Nasıl?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Abi hoş geldin.
Shelby'ye iyi bakmışsın.
Önder ben.
Arkadaşlar İzzettin,
İzzet ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de abi.
e, İzzettin'i tanımayanlar varsa kendisi kanalı var. İzzettin Ünser diye.
Beni tanımayan yoktur herhalde artık.
Ya varsa da artık <laughs> saçmalama da bitirelim dur.
Türkiye tanıyor bizi. <laughs>
<laughs> Vardır illaki canım.
Arkadaşlar İzzettin
Yok be abi bakarız.
üç beş kişi de olsa
benimle aynı aynı kafada biri.
Ya birkaç kişi olabilir.
E, sağ olsun bizim için Shelby'ye yaklaşık yedi sekiz gündür bakıyor herhalde.
Evet.
Günde beşer ekmekten.
Ne ekmeği abi? Et getiriyorum her gün vermeden tabi.
Vallahi abi bambaşka. Kaç para borcumuz sen?
Borcun yok abi.
Allah razı olsun.
bir görelim ya Shelby'yi. Ben de merak ediyorum.
Ben Shelby'yi de çok merak ediyorum. İzzettin kardeş sağ ol bizim için baktın.
Yalnız orada Dobermanlar var, havlıyorlar.
Doberman. Aynen var abi Dobermanlar.
Vay be kilidin de var ha. İzzettin bura kimin yeri?
Benim?
Senin kendine mi ait? E siz nerede yaşarsınız?
Kendime ait.
Aha fifiler var burada, fifiler.
Bak bak.
Fifiler var burada.
Ha ha ha. Ha ha. Gel gel gel.
Tamam, tamam oğlum, tamam.
İzzettin bunlar senin mi?
Benim abi.
Oğlum biz yabancı değiliz, avlamayın bu kadar.
Kurt kurtçul üretiyorsun ha burada.
Abi seninkiler kadar kurtçul değil ama yine giderler herhalde.
Shelby'ye bak.
Bilmiyorum.
Şu diğer köpeğini göster, en son Shelby'yi gösterelim.
Abi diğer köpeği de mi gösterelim?
Ha göster. Ne? Senin özel bir soyun var burada. Onu da insanlara gösterelim bro.
Abi bunlar Balıkesir köpeği diye geçiyor ırkı.
Anladım.
<laughs> Nasıl ama finolarım güzel değil mi?
Ha orada. Finolar çok güzel. Hele biri de acayip beğendim.
Vereyim sana istiyorsan götür gider.
O bu çok küçük değilmiş bu köpek ya.
<laughs> Çok küçük değil zaten dedik sana.
Ben bir o zaman Shelby o zaman bu daha büyük lan.
Büyük büyük Shelby.
Büyük. Shelby zaten büyük ya abi, görmedim videoda.
Lan oğlum bu köpek o kadar küçük değil.
Sen kamerayı düzgün tut bakalım biraz.
Arkadaşlar bu İzzet'in
Bizim köpeğe geldi mi yukarıdan çekiyor abi küçük görünsün diye. Hayırdır?
Arkadaşlar İzzet'in köpeği çok iyi bir köpek.
Adam bu vardır iki yaşında, iki buçuk yaşında.
Bu kaç kaç aylık? İki yaşında var mı?
En son sekiz kurttan kaçtığı biliniyor herhalde. <laughs> Girmeyelim onlara.
Aynen aynen.
Girdik artık yapacak bir şey yok.
Finoların şu çok beğendim şunu. Bunu bizim arabaya atalım giderken.
Abi o atarız abi de o hediye ya.
Ne hediyesi ya? Sana bir dişi yavru sözüm var bu arada.
Tamam.
Ama Balıkesir'den geldik diye unuttuk, getiremedim.
Olur alırız. Ya sıkıntı yok be abi.
Ee, arkadaşlar İzzettin'e benim bir sözüm var. Ee, bir dişi yavru vereceğiz ona. Daha sonra bir tane de erkek.
Ya üre, üretmek için istiyoruz biz açıkçası.
Ama açık söyleyeyim, benim verdiğim köpekler burada çok sıkılır be İzzettin.
E sağ ol.
Burada bakmayacaksın değil mi onlara? Buradan mı bakacaksın?
Burada bakacağım abi.
Bro enerjisi yüksek iş köpeği vereceğiz.
Ama koyuna da verirse, koyuncuya da verirse.
Tamam kardeşim ya, benim köpeğim bedava kimseyle, ben sana diye veriyorum.
Arkadaşlarına. Yok abi biz, ya yine bizim olacak da koyunda durur gerekirse. Öyle de bakarız yani, sıkıntı yok.
Anladım. Önder sen bize bir kıyak yap, kameramanlık yapacağım bro.
Olur, yaparım.
Hadi gel bakalım o Shelby'yi merak ettiğin Shelby'yi sen gördün mü hiç fotoğrafını videosunu?
Ver bana. Tamam.
Vallahi şimdi fotoğrafını videosunu gördüm.
Ben attım, ben attım.
Canlı şimdi göreceğim.
Canlı şimdi göreceğim ama Shelby'yi bir kere gör.
Şimdi bakacağız.
Shelby odayı dağıttı zaten orada ne varsa.
Ne yaptın? Sence arabayla götürebilecek misin?
Paramparça.
Sen getiremediğine göre bir bildiğim var herhalde.
Ama biraz enerjik bir köpek abi.
Adamın arabası sıfır araba Önder'in.
Bir şey olmaz Önder abi.
Arkadaşlar yani Önder gerçekten razı oldu.
Ayarlayacağız.
İzzettin arabasına sokup bizim oraya getiremedik.
Valla biraz dağınık buralar ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Yo İzzettin, biz biz anladık İzzettin'in ne kadar tembel bir insan olduğunu artık bütün Türkiye biliyor arkadaşlar.
<laughs> Abi zaten ben değilim de. Bizi bu hale getirene kadar bir kamyon çöp attık burada.
Doğrudur bu. Adama sarıyor mu?
Abi tamam.
Oo Shelby.
Da içerisini paramparça yaptık.
Maşallah.
Arkadaşlar bunu ben kendim ürettim.
Kafası falan kocaman olmuş.
Babası bunun haydut.
Abi ben çıksın bakalım benim üstüme atlayacak şimdi.
Gel. Gel.
Gel bir.
Dur dur atlama. İlk benim üstüme atladı.
Sana şimdi.
Çok çok büyük değilmiş ya.
Abi nasıl değil oğlum?
Yok of be.
Abi bu güzelmiş.
Kuyruk aynı haydut. Aferin be. Çok güzel.
Oğlum.
Oha bana çarptı.
Dur dur dur. Beş yapıyorlar.
Tamam oğlum tamam.
Gel oğlum.
Hadi bakalım.
Bana çarptı arkadaşlar.
Babasını tanımadı.
Öyle bir çarptı ki.
Babasını tanımayan köpek. <laughs> Abi baksana köpeği nasıl ufak.
Çok güzel.
Arkadaşlar.
Çok güzel vallahi.
Shelby.
Ufak olur mu ya senden?
Ulan oğlum ne köpek üretmişim lan.
Vallahi çok güzel.
Vallahi bak ürettim beni.
Abi vallahi ver şu elini öpeceğim ben.
Ben çok beğendim. Bir de dursa şöyle kuyruk tutuşunu falan tam görsek.
Abi tebrik ederim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Vallahi harika.
Ama arabaya bindi mi uysallaştı.
Arkadaşlar alın, kusursuz hatasız kangal. Aynı zamanda da bu köpek iş köpeği, yani yabana gözü kara girebilecek bir köpek.
Allah Allah. <laughs>
Biliyorum çünkü.
Dur oğlum.
Bunun bir tarafı dur. Bunun çavuşun kızıyla haydutu eşleştirip bunu aldık.
Abi durmuyor ki köpek.
Çok güzel. Yani haydutun birebir oğlu, çavuşun da kızının oğlu oluyor.
Tabii. Bu çavuş bunun dedesi oldu.
Allah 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 kavga etmesin.
Aynen.
Gel buraya.
Ama boğarlar ha, çöker.
Valla bizim köpeğin
Baba baba baba. Daldırayım mı?
Tut Eren tut.
Gel bir şey yapalım mı?
Aha gitti vallahi.
Gel yapmaz yapmaz bir şey yapmıyor bir şey yapmıyor.
Sakın ha sakın.
Oyun oynamaz. Baksana yan yana görsünler baksana.
Gel gel.
Abi kameramanın önüne geçmeyin ya.
Abi Shelby, Shelby olmuş.
Abi Shelby'nin gücü adına baksana.
Shelby oğlum.
Aferin be. Vallahi var ya çok güzel bir köpek olmuş ya.
Ama iyi bakmışsın ya.
Eren ben çok beğendim ha Shelby'yi.
Vallahi yanlış anlama.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Ben zaten Eren abiden istedim yani satarsam ben
Vallahi bro.
Çok güzel ya.
alayım dedim Shelby'yi ama vermedi, damızlık yapacağım dedi.
Ama bu köpek bizim tam bizim de değil hala. Aa, dövüyor dövüyor seninki dövüyor.
Hayır.
Hayır.
Boğacak seninki. Var Shelby dayak yedi arkadaşlar.
Ek, ekmek var diye yapıyor.
Shelby tam babasının
Ekmeği kıskanıyor yani.
Ben yola gidecek diye ona çok yemek vermedim bugün.
karakteri. İyi yapmışsın. Zaten zayıf laf zayıflamış vallahi.
Ya zayıflar mı abi o?
Şaka yapıyorum be. Biraz anla. E, zinciri ver bari de.
Zinciri yoktu böyle aldım ben.
Nasıl yani?
Ha, var bende bir zincir veririm sana ya.
Yok ip ver o zaman.
Yok ben zincir veririm sana. Var, var bende var.
İp ver ip ip.
Bunu dana zincirinden bağlamışlar. <laughs>
Bakalım şöyle bir inceleyeyim.
Çok güzel olmuş ama ya.
Şöyle bir
Şöyle.
Vallahi çok güzel olmuş.
tarif etsene abi yani aradığın bir...
Abi müthiş bir kangal. Bu arada bu dokuz aylık daha. Bu daha büyüyecek.
Abi maşallah ya.
Kuyruk güzel. Postu bir tık ince.
Abi
Yo yo güzel yine ama.
Postu bir tık.
Postu da iyi.
Bu post tam yapmamış da.
abi tam anca yapar abi.
Kuyruğa baksana.
Kafaya bak abi, kafa yapısına ya.
Mermi gibi vallahi ya.
Hayır köpek çok denk bence. Basarları, fiziği, salı,
Çok güzel.
Evet.
boyu.
Bak ön ayak takımı.
Ve şu an dokuz aylık mı abi bu?
dokuz bu. Daha bu büyüyecek.
Daha bir buçuk yaşında oturur onun fiziği değil mi? İki yaşında, bir buçuk iki yaşında müthiş bir şey olur bu ya.
O ne ya? Boka basmış ya. Arkadaş şöyle bir alta edinsene Önder biraz daha iyi.
Abi baksana. Maşallah.
Şöyle bir resim alalım.
Abi kuyruk neden böyle? Dur sen de resim çek.
Kuyruk yandan bunun ya.
Eren buraya bak. Tamam.
Ağzı bir kapatsa.
Of harika ya. Şu an var ya çok güzel duruyor.
Heh. Shelby evine dönüyor arkadaşlar.
Şeli. Oğlum.
Shelby'ye bu arada Önder abi de güzel bakmış.
Evet.
Lan Önder abi dedim de adamın geçen aradı, telefona da cevap ver veremedik. Arkadaşlar Shelby'nin olayını anlatayım size. Şimdi bunu biz İngiltere'den bir abimiz aldı. Burada Burhaniye'de oturuyor. Büyüttüler. Ben bunu üç aylıkken verdim. Büyüttüler. Sonra Shelby inanılmaz enerjik ve zinciri kırıyormuş. Zinciri kırınca da koşuyor. Yaşadığı yer şehir. Yani Burhaniye şehrinde. Köy yeri değil. Bu koşarken de çocuklar korkup kaçıyor. Hani yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Kaçarken de çocuk kendini yaralıyor. Ondan sonra zapt edemiyor. E, Önder abi de burada olmadığı için.
Aynen.
Dedi Eren bunu alalım seni oraya. Ben yokum. Hani ben de tamam abi dedim.
Çok güzel.
Hemen alalım. Ondan sonra ben alamadım. İzzettin kardeşi aradı.
Vallahi çok güzel olmuş.
İzzettin de anında aynı gün Allah razı olsun gitti aldı. Aman aman çökecek.
Allah.
Ama çöker abi, köpeğe çökecek.
Aman çöker.
Ne yapıyorsun abi?
Senin köpek çöker ya.
Kaç para verdim o köpeğe ben abi?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Köpek seni devirdi vallahi.
Domuzu falan ne yapar biliyor musun?
Vallahi çok güçlü, güzel olmuş ya.
Kapat şu kapıyı Allah'ını.
Dur kapatayım da.
Köpekler çıksın filolar ya.
Onlar alttan çıkıyor.
Bir de gelir onlar. Çıkıyor onlar, çıkıyor abi. Yok yok iyi, kapamana gerek yok abi.
Kuyruğu bunun yandan aynı babasında var.
Gel be. Allah Allah Allah, dur abi ne yapıyorsun?
Bu gelip gördü mü?
Çok güçlü ya. Az önce bana bir çarptı var ya, canımı acıttı harbiden. Bacak, bacaklarımı acıttı.
Acıtı. Güçlü ya bu daha yavru bu.
Çok çok.
Abi kimseye göstermedim ben köpeği.
Vallahi. Nuri
Kimse görmedi.
Kanka biraz bırak.
Bey'in ne zaman çekti?
O video.
Eren biraz koşsun arabada şey yapsın.
Ha.
Enerjisini atsın.
Sana attığım videoyu attım ona da oradan görmüş. Bunu görmedim.
Hayvan rahatlasın biraz ki.
Ha. Sağ ol kardeş, sen iyi bir kardeş. Drone ne zaman geliyor?
Drone'u şimdi gideceğiz, alacağız işte.
Ee, arkadaşlar bu arada artık drone çekimlerime başlıyorum. Biliyorsunuz drone'umu İzzettin'e vermiştim.
Evet.
İzzettin bir ay boyunca bir çekim yapmadı.
Aha.
Yapamadım.
Durdurdu. Durdurdu.
Kay durdurmaz o. Close yap.
Ha tamam, oldu. Oldu. Evet, drone.
<laughs> Aynen drone'a geri
Drone'u alıyorsun yani.
Evet, drone'la geri kavuşturacağız seni inşallah.
alıyoruz İzzettin'den. Ee, kendisi bir ay boyunca drone durdu. Bir tane video çekmedi.
Abi drone'da batarya yok ki zaten, havada kalırsa diye korktum şimdi, emanet drone.
Niye şarj etmedin?
Tam bir tek batarya var abi, ben şimdi...
Bir tek bataryayla ben video çekiyorum.
Ama ben bir uçurdum on kilometre uçuruyorum abi.
Shelby'ye bak, Shelby'ye bak.
Bir on kilometre mi?
Tabii biz dağlarda geziyoruz, kurt peşinde koşturuyoruz.
Kardeşim onun zaten menzili beş kilometre.
Abi belgesel çekiyorum ben.
Ya arkadaşlar bir olaya drone'u bugün almaya geldik aynı zamanda. Hem drone'a yolu gitmesin, anlıyor musunuz? İzzettin bu arada altın çocuk.
Shelby.
Cebine bak, bir de burayı çek, burayı çek.
Hayır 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 abi abi.
Bu arada İzzettin cebinden bıçak çıktı arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Mağara adamı Eren diyorum ben artık ona.
Abi.
Sen bir çek buraya ya buradan.
Dur sana zincir vereceğiz sana, dur.
Heykel gibi köpek abi.
<laughs> Shelby'yi çekiyorum aynen. Of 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 of.
Şöyle bir çek onu.
Shelby. Oğlum gel bir fotoğraf alayım lan. Lan koşma be. Koşma be. Tam fo- fotoğraf alacaktım.
Gel bakalım. Ama tasması iyi değil ya.
Onun tasma hem kötü ona lan. Nasıl bir tasma?
Suyun var tasma.
Tamam onu çözeriz ona.
O tasma çok sağlıklı değil yani.
Bu tasma güvenilir değil. Bu kırar abi İzzettin. Alıp gelen gidelim.
Allah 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 Allah.
İzzettin korkma oğlum, üstün bakmasın.
Aferin be maşallah.
Bunu var ya
Çok
Sen, sen nereye
en
iyi ya.
gideceksin istiyorsun?
son dönüş, dönüşte alsaydın ya en son.
Ne dönüşü? Gitmiyoruz mu?
Edremit'e geçeceğiz, dönüşte al bunu, arabanın içinde bir durmasın hayvan. Şuraya bağlı yere.
O ya da sen git gel, biz bekleyelim burada.
Fark etmez abi.
Aynen biz burada duralım.
Sana bir şey diyeyim mi? Haydut bu yavruyla kendini ispatladı ya.
Sen niye keşke?
Gerçekten. Çok güzel yavru vermiş.
Ya tabii bu.
Unuttum diyorum ya abi ya.
Ama dişi de güzel.
Çok güzel yavru vermiş.
Dişisi de çavuşun kızı.
Dişi de güzel tamam işte. İki taraf da güzel.
Aslan aslan. Ne yapalım İzzettin, bekleyelim mi?
Öyle yapalım o zaman.
Arkadaşlar Mezmi'nin maalesef İzzettin Edremit'ten geldi buraya. Ama drone'u getirmeyi unutmuş. Dedi ki
Ama beraber gidelim, yemek memek yeriz ya.
paramız yok ki İzzettin.
Ben ısmarlayacağım size yemek.
Ah
Yok
Hadi
tamam hadi.
ondan değil de.
hem köpeği bak.
Gelmiş. Tamam bakarız duruma göre ya.
Vakit mi? Ne yapalım? Uzay Önder sana.
Ya köpek nasıl olsa burada şuraya kapatalım ya yerine, biz onu atlamasın dışarı falan.
Tamam o. Yalnız buradan atlayamaz bir bu.
Vallahi atlar ha.
Dur abi bak şurada şey çadır var.
Atlar ya. Bak canavar gibi durmuyor ki yerinde.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya ben de harbiden çok beğendim yani bu dokuz aylık olmasına rağmen bence çok iyi bir köpek olacak.
Maşallah.
Evet evet.
Evet.
Çok maşallah değil mi hayvana?
Kamera da tam belli etmiyor. O kötülüğü var ha.
Aynen. Ama elime alınca belli ediyor.
Arkadaşlar canlı görseniz var ya, acayip çok güzel bir köpek olmuş ya.
Ya bir de en azından safkan kangal tip.
Gel gel oğlum gel.
Aynen öyle.
Haydut'taki hatalar bunda yok.
Abi fena ya.
Ben de
Haydut'taki olan göz kurumları, sürme, bak sürmeye bak.
aynen öyle.
Göz, badem şekli, kafa yapısı haydut altından daha güzel bir yavru atmış kendinden
Çok yakışıklı bir köpek.
Evet.
güzel. Maşallah diyelim, nazar değmesin.
Maşallah vallahi maşallah.
Atalım itin.
Nasıl kere? Zaten içerisinde hatta bunları kim toplayacak?
Oo bir şey yok, burayı temizlemiş bile bu.
<laughs> Atalım.
İzzettin eline sağlık bro.
Ne demek abi?
Önlercim İzzettin illa yemek ısmarlayacağım diye kırmayalım bence.
Tamam olur, o zaman videoyu durduralım.
Durduralım. Gel alacağımızda İzzettin'i tekrar bir bay bay çekeriz.
Aynen.
Sen dönüşte işte alırız buradan geçersiniz.
Param var mı yoksa yardımcı olalım.
Ya onu ayarlarız.
Arkadaşlar görüşmek üzere, videomuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar İzzettin sağ olsun bize McDonald's ısmarladı. Dedik sen köyde yaşıyorsun. Tam dedi bir iki aydır McDonald's görmüyorsun. Sağ ol İzzet.
Afiyet olsun abi, ne demek.
Buraya geldiğim zaman haftada bir bu davranışı senden bekliyorum.
Abi her gün gel her gün bekle, ayıp ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz akşam yemeğini McDonald's'ta yeriz.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi Shelby'yi götürüyoruz arabaya.
Hayır oğlum.
Köpek nasıl ama bro?
Abi köpeği ben zaten senden istemezdim zaten beğenmesem.
Evet.
Sat dedik bize, satmadım.
Shelby number one.
Maşallah.
Önder.
Çok güzel maşallah.
Şimdi iki buçuk saatlik bir yolumuz var.
Evet.
Allah'ım.
Ee, buradan bizim ev mesafesi iki buçuk saat. Oradan Önder'le sağ olsun gideceğiz. Durum bu.
Abi yani isteyenler de
Yani hazırladım. Tam hazırladım, siz geldiniz zaten.
Bakalım dur. Ben alacağım. İzzettin kaldıracağım onu.
Ben çekeyim mi?
Al.
Allah'ım.
Çok güzel maşallah.
Ha?
Aman aman aman.
İzzettin götüreyim mi?
<laughs> Adamı düşürüyordu vallahi.
Zinciri çıkartalım. Niye biliyor musun? Bu zincirle çizer sağ olsun.
Şuna baksana, çok çok enerjik. Eren sen direkt bunun yanına oturacağım bro.
Tamam.
Bagajda gitsen daha battı.
Arka koltuğa oturacağım direkt.
O sen sevdin ya onu. Seversen o hiçbir şey yapmaz, orada oturur. Ama müsaitmiş arabaya. Ben o kadar şey değil biliyordum.
Müsait de sıfır araba adamın.
Yeni mi aldın abi bunu?
Yok yok sıfır değil ya.
Yani sıfır değil, bir köpek
E yeni araba canım
Ya
taşımam.
tabii.
yeni demek istiyor şey demek.
Kangal köpeği taşımam.
Ya herkes
İzzettin alttan kur
Hadi bakalım.
Ön, Önder abiden
al. Başkası.
Ben Eren'i de seviyorum, hayvanları da seviyorum, sıkıntı yok. Sırf bu işler için bagajımı boşaltıp geldim ben.
Allah razı olsun.
Dedim böyle şeyler olur.
Vallahi abi helal olsun.
Bagajım doluydu yani.
Önder abi çok
İzzet biz
Arkadaşlar.
memnun oldum.
kaçalım. Köpek bekliyor içeride.
Görüşürüz. Eyvallah, hayırlı yolculuk abi.
Çok teşekkür ederiz her şey.
Hadi görüşürüz İzzettin.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İzzet bizi güzel ağırladı arkadaşlar.
Abim görüşürüz.
Ona ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Eren'le de böyle güzel anlaşıyorlar.
Hadi görüşürüz.
Eren köpeğe bak köpeğe. Çok teşekkür ederiz.
Abi görüşürüz. Eyvallah.
Görüşmek üzere. Bro alıyor mu videoyu? Ben
Arkadaşlar Shelby geldi. Çavuşgil açık.
Tabii bu bilmiyor artık.
Bakalım nasıl tepkiler olacak. İnşallah saldırmazlar.
Çavuşu.
Dur önce bir koklasın, bekle. Koklasınlar, koklasınlar.
Gel çek.
Ha Hayır.
Haydi çekil.
Hayır, çekil.
Çekil. Çekil.
Çekilin bakayım. Çekil, çekil. Senin oğlun lan.
Gel.
O da hırlıyor ha. Shelby de hırlıyor.
Çekindi biraz.
Karanlık. Yine iyi çekiyor. Ne yapıyorsun, götürüyor mu?
Ağlayacağım. Fena değil bak. Yavru köpeğe göre ona inanılmaz ür...
Yok yok. Hırladı etti ya.
Geç. Hayır çavuş. Hırlıyor ama. Vay.
Hırlıyor hırlıyor.
Çavuş bu senin torunun kral torun. Torunun o. Bakayım da aynı boydalar ha neredeyse.
Evet, çavuşun boyunda şu an. Yani çavuş biraz daha büyük. Biraz.
Evet.
Biraz daha büyük.
Hayır.
Kulüben var değil mi boşta?
Ha?
Kulübe var.
Var var.
Tamam, kapattık. İyi. Ufaktan da olsa bir tanıştılar.
Aynen o yarın şimdi rahat edecek o.
Aynen. Shelby çok güzel ama ya. Ben bayağı beğendim.
Maşallah abi ben çok beğendim ya. Arap tayı gibi.
Aynen öyle.
Köpek yani gerçekten tay gibi. Fizik desem var, özgüven desem var.
Güzel bağla da kanka, çıkarır mı karır unutmuş olabilir buraları.
Yok.
Heh. Bak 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 bak.
Ay babam ay.
Havlamaya da başladı. Bak bak bak.
Aslan oğlum benim.
Güzel ya.
Arkadaşlar bu videoyu kısa olarak çektik artık.
Zaten videonun kapanışı şu an.
Aynen.
Kapanışı.
Yarın son durumları yine çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın baba.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak kaç köpeğin içinde kuyruk dik hala, görüyor musun?
Aynen. Maşallah.
Aslan oğlum benim. Vay babam vay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.